Merhaba. Bugün e, değişik bir tarifle karşınızdayım. Bugün ne yapacağım? E, öğlen atıştırmalık olarak oğluma e, chia tohumlu e, labneli krep yapacağım. Şimdi e, chia tohumlarımı böyle çok görünüyor ama burada iki gram var sadece. Islattım. Gördüğünüz gibi e, suyu suda bekleyince e, biraz jelimsi bir kıvam aldı. Jelleşiyor chia tohumu. Biraz yumuşamaları için böyle yaptım. Hem de e, kıvamını tutabilmesi için şöyle görebiliyorsanız üzerine çıkacak kadar e, su koydum. O da onu e, çekti zaten. Hem şiştiler hem de jel bir kıvam aldı. Böylece krepimin içinde e, daha güzel form olacak. E, ayrıca chia tohumu çok e, vitamin, mineral anlamında da çok zengin olduğu için e, bu şekilde bazen kreplerine, bazen başka menülerine koymaya çalışıyorum. E, ilk defa sizinle chia tohumlu bir tarif paylaşacağım. Bu arada e, tavam ısınırken ben yavaş yavaş malzemelerimi karıştırayım. Yumurta sarım ve akım var. Biraz bol kullandım yumurtayı. E, krep protein değeri yükselsin diye. Ayrı ayrı gramladım. Şimdi zeytinyağımı ve krepimi, yumurtamı pardon, bu şekilde karıştıracağım. Diğer malzemeleri de içine katıp tavada alt üst pişireceğim. Labneyi en son üzerine sürmeyi düşünüyorum. Ee, siz isterseniz içine de ekleyebilirsiniz. O da lezzetli olur. Ya da beyaz peynir ekleyebilirsiniz içine. Eminim o da çok güzel olur. Ben çünkü onu da yapıyorum sık sık. Özellikle dereotu kullandığım zamanlarda e, dereotlu, beyaz peynirli e, çokça yaparım. E, sütüm var. Sütümü ekliyorum. Ve diğer malzemelerimi de alıyorum. Chia tohumlarımı bir gram kullanabilirsiniz. iki gram eğer fazla göründüyse gördüğünüz gibi dağılmıyorlar bile. Sistemde değişik e, chia tohumları var. Farklı chia tohumları, farklı markaların. Onlardan herhangi birini edinebilirseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Dereotumu da ekleyeyim. Dereotu özellikle labneli tariflerde, böyle peynirli tariflerde ben kullanmayı çok seviyorum. Kendim de lezzetini çok sevdiğim için oğluma da sık sık yapıyorum. Dereotu, maydanoz, böyle peynirli kreplerine genelde eklerim. Evet, gördüğünüz gibi Kıvamı gayet güzel oldu. Biraz tuz ve biraz da karbonat ekleyeceğim. Bir çimdik tuz ve karbonatımız. Evet, karbonatı hazırlamamışım. Hemen geldim. Evet, bu şekilde şimdi gördüğünüz gibi güzel bir kıvam oldu. Tavama koyacağım. Şöyle yapalım. Yapışmaz tavada şöyle arkalı önlü çevirebilirsek çok iyi. Evet. Kreplerimiz harika görünüyor. Pofuduk pofuduk. Şöyle bir kez daha arkalı önlü, içleri iyice pişsin. Kıvamı koyu olduğu için direkt koyduğunuz gibi kalıyor. Biraz kalın olabiliyor. Evet. Kreplerimi alıyorum. Kalan malzememi de şöyle spatula ile iyice sıyıracağım.
yedi tane pofuduk krebim. İyice pişmelerini bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkalı önlü piştiler. Gayet de kalın, güzel oldular. Doyurucu bir öğün olacak. Evet. Hem pratik, hızlı, hem doyurucu, hem de lezzetli bir öğün oldu. Evet, şimdi labnelerimizle süsleme safhasına geçebiliriz. Evet, labnelerimizi de şöyle kreplerimize paylaştıracağım. Ve yemeğimiz hazır olacak. Krep gibi ol, olmasa da isterseniz e, bunu silikon kalıpta fırında da bütün hamuru pişirebilirsiniz. Ekmek gibi olur. Arasına sürebilirsiniz labnenizi. Evet, sonuncuya da yetti. Minik minik labnelerimiz sürünce yeterli olacaktır. Evet, afiyet olsun çocuklarımıza.